Yanımızda firmanın Ar-Ge ve pazarlama sorumlusu Ezgi Tura var. Ezgi Hanım merhabalar.
Merhabalar Aybüke Hanım.
Öncelikle bizi çok güzel ağırlıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel geçiyor tarla günü etkinlikleri.
Hı hı. Ayağınıza sağlık. Ee, bu değerli günümüzde çiftçilerimizle birlikte eşlik edip üreticilerimize aktarmamız için yanımızda yer almanız bizim için çok kıymetliydi. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Bizler için de. Bizler için de oldukça önemli bir gün gerçekten. Peki ayçiçeği diyoruz ya, ayçiçeği aslında stratejik ürünler arasında yer alıyor. Dolayısıyla size bunu sormak istiyorum ilk olarak. Bize biraz öncelikle ayçiçeğinin öneminden bahseder misiniz?
Hı hı. Hı hı. Ayçiçeği ülkemizde ve dünyadaki birçok ülkede tarımı yapılan ve e, tanelerinde kaliteli yağ e, birikimi olan önemli bir yağ bitkisidir.
Hı hı.
Bugün ülkemizde insan e, kaynakları için kullanılan yağ miktarının yüzde kırkı, yaklaşık olarak yüzde kırkı ayçiçeği bitkisinden gelmektedir. Bu nedenle artan nüfusa bağlı olarak da bitkisel yağ kaynağı eksiğini ayçiçeğinden ve alternatif yağ bitkilerinden karşılamak durumundayız.
Hı hı. Hı hı.
Peki bunu biz nasıl karşılayabiliriz? Ayçiçeğinin üretiminin artması e, tüm bu e, olaylar sonucunda kaçınılmazdır.
Hı hı.
Ve üretimi nasıl arttırabiliriz? Ayçiçeği alanlarını, ayçiçeği ekim alanlarını artırarak artırabiliriz ya da e, birim alandan alınan verimi artırarak bunu başarabiliriz.
Hı hı.
Biz bunu nasıl geliştirebiliriz? Şimdi tüm dünyaya baktığımızda ayçiçeği sirkülasyonu her iki üç yıla bir yenilenmesi gereken bir sirkülasyondur.
Hı hı.
Çünkü değişen iklim koşullarına göre e, hem topraktaki herbisitlere karşı e, hem e, çevre koşullarına karşı ayçiçeğinin ve çevrenin de gelişimi değişmekte ve toleransı artmakta.
Hı hı.
İMİ grubu, sülfa grubu ve klasik ayçiçeğinin önemi yadsınamaz. Daha önce de demiş olduğum gibi her iki üç yıla bir ayçiçeği sirkülasyonunu e, ıslahçı firmalar özellikle kendi içerisinde adapte edip geliştirmeli.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu gelişimi sağlayabilmek için ciddi anlamda bir Ar-Ge yapılanmasına sahip olması gerekiyor tüm firmaların.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü iki üç yıllık yeni bir hibritle e, çiftçileri ve üreticilerimizi buluşturmak inanılmaz bir hem katma değer, inanılmaz bir aynı zamanda performans nitelikli bir süreç.
Hı hı. Hem inovasyona önem veren bir firmasınız.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Ar-Ge anlamında da çok fazla çalışmalar yaptığınızı biliyoruz. E, ıslahtan bahsettiniz.
Hı hı.
Zaten ıslahçı da bir firmasınız. İstersen birazcık da Ar-Ge çalışmalarınızdan da bahsedelim.
Evet. E, demiş olduğum gibi ayçiçeği tohumluk e, Ar-Ge biriminin her iki üç yıla bir yenilenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu anlamda firmaların ciddi anlamda Ar-Ge'ye yatırım yapması gerekiyor. Ar-Ge'ye yatırım yapabilmen için de hem e, biyoteknolojik anlamda güçlü bir altyapıya sahip olman gerekiyor. Hem de bunu kullanabileceğin dünyanın dört, yani farklı alanlarında istasyonlarının olup e, agro iklim temalı uygulamalar yapman gerekiyor.
Hı hı.
Agro iklim temalı ne demek? Yani adaptasyon kabiliyeti yüksek, hastalıklara karşı dayanımı yüksek, çevre koşullarından sıcaklık, kuraklık gibi etkilerden daha az e, nitelikte e, zarar gören hibritler geliştirip yenileme anlamında e, kullanılan bir terimdir bu.
Hı hı. Hı hı.
E, biz de Mas Seeds olarak e, globalde altmış farklı ülkede faaliyet gösteriyoruz ve sekiz farklı Ar-Ge istasyonumuz var dünyanın dört bir yanında.
Hı hı. Çok güzel.
Bununla birlikte de e, geliştirmiş olduğumuz HelioSmart teknolojimiz bulunuyor. HelioSmart nedir? Ayçiçeği bitkisinin Verticillium, Sclerotinia gibi fungal hastalıklara karşı direncini arttırıp Orobanche gibi tam parazitlere karşı dayanımını hem ana hatlardan hem baba hatlardan sağlayarak üreticilerimize, çiftçilerimize ve ülkemize katma değer sağlayıp geliştirmeyi hedefleyen bir sistem mentalitesi.
Hı hı. Hı hı.
Sadece sistem mentalitesi demek de doğru olmaz buna. Uyguladığımız bir sistem. Bizim mentalitemiz ise üreticimize, çiftçimize ve ülkemize katma değerde bulunmak. O anlamda da Ar-Ge çalışmalarımızı hem Türkiye'de hem yurt dışında dünyanın dört bir alanında geliştiriyoruz ve faaliyetlerimize her geçen gün devam ediyoruz.
Hı hı.
Gelecek sezonda da e, ıslahçı bir firma olduğumuz için biz bu çalışmalarımızı her daim devam ettiğimizden dolayı e, yeni hibritlerle çiftçilerimizi buluşturmayı hedefliyoruz. Gelecek sezonda iki tane Clearfield Plus, Grand Star ve bir tane de klasik çeşitten ayçiçeğimizi inşallah çiftçilerimize buluşturup ülkemize katma değer anlamında bir kazanım sağlamayı hedefliyoruz.
Kazandırmaya. Çok güzel. Yani yaptığınız iş hem Türk çiftçisi için hem de ülke açısından oldukça önemli bir iş gerçekten. Çünkü baktığımızda tohum demek, yani bunun dışında tohum demek hayat demek aslında.
Hı hı. Tohum demek hayat demek, evet.
Kesinlikle.
Hı hı.
Dolayısıyla çok önemli bir iş yapıyorsunuz ve bunun üstüne katlayarak da devam edeceğinizi söylüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ar-Ge'yi çok önemli buluyorum. Tabii bir e, <laughs> Ar-Ge sorumlusuna da bunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Ar-Ge gerçekten bu kadar e, önemli mi? Sizin için Ar-Ge ne demek?
Ar-Ge birim alandan maksimum derecede verim sağlayıp bunu üreticilerle buluşturmak demek. Bir anlamda Ar-Ge yenilik demek, değişim demek. E, ayçiçeğinde Ar-Ge'yi konuşacak olursak e, kendine döllenme kabiliyetinin çok iyi olması demek. Verim potansiyelinin yüksek olması, hastalıklara karşı sklerotinia, verticillium, mildiyo köse hastalığı gibi hastalıklara karşı direncin yüksek olması demek.
Hı hı.
Tohum safiyetinin iyi olması demek.
Yani e, Ar-Ge tüm bunların hepsinin bir arada toplayıp gelişimini izleme aşaması demek aslında.
Çok güzel de anlattınız gerçekten.
Hı hı.
Ar Ge'yi önemsiyoruz. Özellikle bir firma için Ar Ge olmazsa olmaz, ilerlemek açısından oldukça önemli.
Hı hı.
Siz de buna çok önem veriyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz Ezgi Hanım. Sağ